Tarla aynı, dönüm aynı. Geçen sene aldım gübre. Bu sene aynı o aynı gübreyi aldım. Kaç para tuttu biliyor musun?
üç milyar sonu.
Ne üç milyarı?
Ürün.
Üç buçuk milyar biraz önce. Altı üstü ben içinde mısırın içinin hepsini aldım.
Evet. Türkoğlu'nda bir seradayız. Serada marul ekiliydi. Üretici çiftçimiz marulu ekti. Büyük hayaller, büyük umutlarla marulunu yetiştirdi ve satmak istiyordu. Ama tam hasat edileceği dönem marulu satacak yer bulamadı. Markette bugün marul üç lira. Bir hafta evvel halde iki liraydı. Ama bugün marulun yüzüne bakan yok. Üretici ne yaptı? Üretici de çağırdı halkı, işte gördüğünüz gibi bedava halka dağıtıyor şu an. Çiftçinin hali, üretenin hali şu an bu ülkede seksen yıllık, doksan yıllık Cumhuriyet tarihinin en kötü dönemlerinde. Şu an Cumhuriyet tarihinin en kötü dönemini yaşayan çiftçi ve üretici ürettiği malı satamıyor, bedava halka dağıtıyor. Bu haliyle acaba bu insanlar pandemi sürecinde, bu salgın sürecinde evinin geçimini, çoluğun çocuğun geçimini nasıl sağlayacak? Çok merak ediyorum. Girdiler iki katına çıkarken ürünün fiyatı sıfır liraya düşmüş, sıfır liraya. Alıcı yok. Edilen masraf, verilen kira, gübresi, ilacı, tohumu çiftçinin cebinden çıkmış. Kulağını çiftçiye tıkayanlara buradan seslenmek istiyorum. Çiftçi olmazsa bu ülke batar kardeşim. Bu ülke batar.